İlk toty paket açılımı şu anda geliyor arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayındayız şu anda. Canlı yayını da video olarak izliyorsanız herkes like atsın. Şu an canlı canlı üç bin beş yüz otuz iki like oldu. Ve şu anda canlı yayında toty paket açılımını da izliyorsunuz. Ve hadi bakalım ilk toty paket açılımıyla başlıyoruz. Ve bakalım toty paketinden ne çıkacak? yüz bir yüz yedi toty paketi ve bakalım yüz bir yüz yedi toty paketinden ne çıkıyor arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Ve haydi bakalım. Gelsin. Gelsin bakayım ne çıkıyor. Açıldı. Aa, niye izletmedi lan? Paketi izletmedi, direkt açtı. Niye direkt açtı? Bir de F C Points'le açılıyor. Bir de F C Points paketi geliyor arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım Fransa. Stoper. İkon. Oha, ikon geliyor. yüz beş iken toty çıktı. Oha, yüz iki yüz yediden çıktı değil mi bu? yüz iki yüz yediden çıktı değil mi bu abi? Oha. İnanılmaz gerçekten. Nasıl oluyor lan bu? Kaçırdım sizin yüzünüzden ama. Bir tane de açsana ya. yüz iki yüz yediden yüz beş çıktı. Direkt çıktı lan. Hiç de iyi çıkmaz daha şimdiye kadar. İlk defa bir etkinliğin şeyi bu kadar şey çıktı abi. Gerçekten ilk defa bir etkinliğin şeyi bu şekilde çıktı. İnanılmaz. İnanılmaz. Aa, buradaki puanları da hesaplamamız lazım abi. Buradaki puanları da hesaplamamız lazım. Hadi bakalım. Aha, şimdi abi bak on beşe dört yüz veriyor. dört yüz çarpı on beş kaç ediyor? Oğlum bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen dur. Şurada kenarda hesaplayayım. Abi altı bin puan. Oha oğlum bu ne lan? Toty tokenini altı bin puana dört yüz toty tokeni alıyorsun. Bu ne oğlum? Manyak mı bu? Alt... <coughs> Oğlum oha. altı bin puana dört yüz toty tokeni alınıyor. altı bin puana. İnanılmaz. Yayın üç bin beş yüz seksen iki canlı izleyenler. Şu yayını dört bin, beş bin, altı bin like yapacak zaten videodakiler de. Canlı yayındakiler de like atmayanlar da bir yardımcı olsun. Buradan kış harikaları tokenleri de abi ne kadar tutmamız lazım? on beş çarpı üç yüz. Abi kış harikaları tokenlerini biriktirin. Bakın ne kadar biriktirmeniz gerektiğini de hemen hesaplıyorum. Ne kadar biriktirmeniz gerektiğini de hemen hesaplıyorum arkadaşlar. on beş çarpı üç yüz. dört bin beş yüz kış harikaları tokeni tutarsanız üç yüz tane toty, toty, toty ikon tokeni alacaksınız. Oğlum bu ne lan, ne kadar zor. Bari on puan yapsaydın ya. Ve beşe de bir alıyorsun bunlarla da. Oğlum çok imkansız. Gerçekten dört bin beş yüz kış harikaları tokenini sen nasıl biriktireceksin ki? Kim, kimin elinde dört bin beş yüz kış harikaları tokeni olacak? Nasıl bir etkinlik oğlum? Her şeyi kısıtlamışlar. Hiçbir şey alamayacağız mı oğlum? Hiçbir şey vermeyecekler mi bize bu etkinlikten? Manyak mı oğlum bu oyun?
Ya bu gece ya yarın gece ya diğer gece geliyor arkadaşlar. Bu gece gelirse zaten yarın bütün detaylı videolar geliyor. Buradaki takas kısmı da aynı şekilde. Takasa neler basacağız acaba? Uzatmaları gösterecekler mi? Görev kısmı var. Görev kısmına bakalım. Klasik günlük görevler var ve toplu görevler var. Her zamanki gibi abi. Burada inanılmaz büyük bir şey yok zaten. Buraya geçiyorum. Challenge modda Bellingham var. doksan dokuz bedava doksan dokuz Bellingham ve bedava doksan dokuz Heung-min Son alabileceğimiz kısımlar geliyor arkadaşlar. Çok büyük ödül değil diye geçiyorum. Challenge moddaki reytingler düzenlenmiş biraz. seksen dört yüz beşten seksen altı yüz yedi yapmışlar. Burada Lunar New Year Challenge. Aa, sadece doksan dokuz Bellingham vermiyor. Bir Mascherano, bir doksan dokuz gen oyuncu, üç milyon coins ve bir de üç bin beş yüz cevher veriyor. Bu inanılmazmış. O iyi abi. Orası güzel. Tamam. Devam edelim. Bakalım ne geliyor. Kadro abi, full bir toty kadrosu var şu anda hesapta. Gerçekten süper. Buradaki puanlar almak gerçekten inanılmaz zor. Yarın videoda hepsini çok daha detaylıca anlatacağım. Ne kadar oyuncu lazım, kaç oyuncuyla nasıl alınabilir? Hepsini göstereceğim ama cevheri olanlar bu etkinlikte çok şanslı. Oyuncuların özelliklerine geçildi şu anda. Ronaldinho'ya bakıyoruz. yüz on yedi hız, yüz yirmi bir dribbling, yüz dokuz şut, yüz on sekiz pas. Hiçbir şey basılmamış hali abi adamın. İnanılmaz bir şey gerçekten. İnanılmaz bir şey ya. Gerçekten inanılmaz. Rivaldo, Rivaldo da bayağı iyi duruyor. Ama yani Ronaldinho başka bir seviye. Thuram yüz yedi gen. İnanılmaz bu da abi ya. Gerçekten. Kartlar fena abi. Kartlar çok fena. İnanılmaz özel kartlar var. David Beckham. C M mi cam mı bu? David Beckham neydi abi? C M. Üf ne akar ya. David Beckham'ın doksan kaçlık kartı vardı bende abi. O bile ne iyiydi. Bu kart kim bilir nasıldır ya. Gerçekten inanılmaz merak ediyorum abi şu kartı. Şu kartı inanılmaz ötesi merak ediyorum. Yani acaba nasıldır şu kart? Gerçekten acaba nasıldır? Abone olmayanlar abone olsun. Videodakiler de yayındakiler de. Abone olmayanlar abone olsun. Makalele de geldi. Makalele de geldi. Gerçekten harika. Yıldız Bey abi yarın kaçta video çekiden ya da arkadaşlar kaç olduğu belli olmaz. Yarın video gelecek. Merak etmeyin. Abone olun, bildirimleri açın. Saati belli değil. üçte gelir, dörtte gelir, beşte gelir. Ha çekemedim mi? Elim kolum mu bağlandı? yedide sekizde gelir akşam, yine de gelir. Her türlü videolar gelir. Tabii ben erken atmaya çalışacağım. Toty geldi artık. Başlıyoruz. Toty gelecek mi? Gelmeyecek mi? Neden gelmedi falan filan videosu gelecek arkadaşlar. Gelmezse. Ne zaman geleceği tam belli değil. Bu gece dörtte de gelebilir. Yarın gece de diğer gece de. Ama herkes bu gece diyor. Bir bildikleri de olabilir. Bakacağız. Lamine Yamal yüz on beş hız, yüz altı şut, yüz beş pas, yüz on yedi dribbling.
Ne kart ama. Acaba Arda Güler aday listesinde var mıydı abi? Arda Güler var mıydı? Arda'nın yüz birlik falan da olsa bir kartı gelecek mi acaba Toti'ye ya? Merak ediyorum orasını da. Özellikleri oha, ayak dışı şut da var. Plase de var. Her şeyi yapabiliyor abi. Yani Lamine Yamal her şeyi yapabiliyor. Lamine Yamal seven de çok vardır. Bedava yok diye bir şey yok abi. Etkinliği oynadığında, cevher kastığında yani bedava cevher alınacak yer çok yok. Yani kış harikalarında her yerden bedava cevher alıyorduk. Burada o çok yok ama bir bakarız abi duruma göre. Yani bir bakılır. Bir şekilde bir şeyler yaparız. Erling Haaland yani gerçekten inanılmaz güzel görünüyor. Bayağı iyi duruyor. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Adamsınız, kralsınız. Etkinlik bu gece dörtte geliyormuş. Ben bunu resmi olarak öğrenmediğim için söyleyemem. Chat'te öyle yazılıyor ama. Onlara da birazcık bir tık güveniyorum. Çok yazıldığı için güveniyorum ama emin değilim. Yarın video gelir abi, merak etmeyin. Etkinlik gelirse yarın videoda karşınızda olur. Hiç merak etmeyin, rahat olun. Sıkıntı yok yani. Haydi bakalım abi. Valverde de geldi. Valverde şu anda oyunculara bakılıyor. Yani arkadaşlar bütün detaylar bu şekilde. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın efsanevi bir video gelecek. Haberiniz olsun. Bütün detaylarla karşınızda olacak. Artık yüz dörtgen oyunculara kadar düştü ama Nico Williams da bayağı iyi bir yüz dörtgen yani. yüz dörtgen ama dehşet iyi bir yüz dörtgen. Oynanır yani bununla da. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Hepinizi de çok seviyorum. Tarihi bir video oldu. Yani inanılmaz bir etkinlik geliyor. Birazcık cimri, iyi, pinti davranmış ama bütün bedavalarla da karşınızda olacağım. Haberiniz olsun. Öpüyorum hepinizi. Eyvallah.